Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ihtiyaç ve istek öğreneceğiz. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu bir fusti arkadaşlar. Bu bir fusti. Bu nedir? Bu bir şeydir. İhtiyaçtır. Mesela biz krep yapacağız. O yüzden bunun için bir ihtiyaçtır bu. Bu bir istektir. Mesela ben bunu istiyorum. Yiyeceğim. <laughs> İstiyorum. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu. Bu bir istektir. Bu bir istek çünkü abur cubur. Çocuklar için bir istek abur cuburdur. Son bir malzememiz kaldı. Yani bayağı bir var gibi. Bu da bir istek. Bu da bir istek. Bu ikisi bir istek arkadaşlar. İkisi de abur cubur. Bir de şu var. Hello baby. Bir de bu var. Bunların 1, 2, 3, 4, 5. 5'i de şey. Ha, 4 taneymiş. 4'ü de abur cubur. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bu olta ise oyuncak tabi. Yanında balıkları da var böyle rengarenk. Bayağı bir vardı ama kaybetmedim tabii ki de. Böyle var arkadaşlar. Bu bir istektir arkadaşlar. Evet. Sanırım video sonlanıyor. O yüzden görüşürüz de demek istiyorum ama. Evet, böyle işte. Bunların balıklarının rengini de sayalım. Bu bir balık değil ama bir balon. Bu pembe. Bu bir yeşil ve mor. Bu bir yeşil, mor ve mor. Bu bir sarı. Bu bir sarı ve pembe sarı. Sarı pembe. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bazı eşyalar daha göstereceğim. Burada dur. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi olan iki balon bir istektir. Böyledir. Videoyu böyle sonlandırıyorum. Görüşürüz.